Merhabalar tavşanlar, nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Çocuklar, bugün sizlerle ne yapacağız? El izimizi kullanarak tavus kuşu hayvanını yapacağız. Tavus kuşu hayvanını hatırlayanlar var mı? Hani rengarenk kanatları oluyordu arkasında. Evet evet bildiniz. Hani biz onları eskiden boyamıştık, boyamasını da yapmıştık okulda. Evet, şimdi o hayvanı elimizin iziyle oluşturacağız. Sizler de hazırsanız malzemeleri sayıyorum o zaman ben. Bir tane boş kağıda ihtiyacımız var. Silgimize, kalemimize, renkli boyalarımıza, bir de keçeli kalemlerimize ihtiyacımız var. Evet çocuklar, ben, malzeme, ben malzemelerimi hazırladım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle kağıdımızı şu şekilde dik tutuyoruz. Sonra parmaklarımızı açık bir şekilde çiziyoruz. Çizelim bakalım. iki, üç, dört ve beş. beş parmağımı çizdim. Şimdi kağıdı diğer tarafa doğru tutuyorum. Ve tekrardan parmaklarımı çiziyorum. Çiziyorum. Siz de ailenizden yardım isteyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde hemen ayaklarını yapıyorum. üç tane, iki tane. Şöyle üç tane parmağını yaptım. Evet. Şu şekilde göbeğini de yapalım bir dakika. Şu şekilde oluşturdum ben. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi kanatların içerisindeki şekilleri vermeye başlayacağım. Geçiyorum. Daha sonra şu parmak kısımlarımıza daireler çizip düz çizgi yapacağız sizlerle birlikte. Hemen geçiyorum üzerinden. Evet, şimdi geçtiğime göre ben şimdi şu el kısımlarımıza, şurada ben yaptım size örnek olsun diye, şu şekilde daireler çizeceğiz. Evet, hazırsak diğer ele de birlikte yapalım. Haydi başlayalım bakalım çocuklar.
Evet, yaptım. Şimdi tavus kuşumu boyamasında sıra. Sizler dilediğiniz renklere boyayabilirsiniz. Ben hemen şöyle ayaklarını boyayıp sizlere göstermek için hızlıca boyuyorum. Keçeli kalemlerinizle, pastel boyalarınızla, istediğiniz boyalarınızla boyayabilirsiniz çocuklar. Ben hem keçeli kalem, hem keçeli kalem kullanıp hem de pastel boyalarımı kullanacağım. Gagasını ve ayaklarını sarı renge boyadım. Şimdi şu gövdesini yeşile boyuyorum. Dairelerin içlerini maviye boyuyorum. Şu şekilde. Çocuklar, bakın ben boyamamı bitirdim. Tavus kuşu etkinliğimi bitirdim. Sizlerin de boyamış olduğu, elinizle çizmiş olduğu tavus kuşlarınızı çok merak ediyorum. Sizler de biter, bitirdiğiniz zaman bana fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.